Evet, tabii ki bu hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu sebeple buradayım. bin dokuz yüz seksen altı yılının güneşli bir Ocak günü doğduğumu anlatıyor annem. Ocak günü nasıl güneşli olur? Hani bin dokuz yüz seksen altıyı da düşünürsek neredeyse bundan kırk yıl önce mevsimler henüz kaymamıştı. Ve, e, bu sebeple Ocak ayı genelde kış ayı olarak bilinir ve soğuk geçer tabii ki, kar yağar. Ee, ama ben Mersin'de doğduğum için güneşli bir Ocak günü doğmuş oldum. Babam bin dokuz yüz seksen altının ocağında tam ben doğacağım sırada başka birinin elemanı olarak inşaat işleri yaptığını anlatıyor. Ve diyor ki senin doğduğun haberini ben, e, cephedeyken aldım. Şimdi inşaatlarda çalışan inşaat ustaları cephe kelimesinin ne anlama geldiğini çok iyi bilirler. E, yani iskele kurulu ve bir inşaatın dış cephesini yaparken babam benim doğduğum haberini alıyor. Ve patronu babama diyor ki ay otuz, yevmiye otuz, gidemezsin. Gidersen yevmiyenden keserim. E, ben de yeni doğmuşum. E, dolayısıyla adamcağız muhtemelen yevmiyesinden kesilmesini istemediğinden dolayı dokuz Ocak günü, yani ben doğduğumda beni göremiyor. on Ocak'ta hastaneye görüş saatinde beni görmeye geliyor. O dönemleri, e, tahayyül edebilirsiniz muhtemelen. Hastanede görüş saatleri vardı. Özel hastaneler yoktu, bu kadar yaygın değildi. Mersin Devlet Hastanesi'ne beni görmeye on Ocak günü geliyor. Bu sebeple benim, e, resmiyette, kimliğimde doğum günüm on Ocak olarak yazar. Fakat anneciğim, mekanı cennet olsun. Bu vesileyle ona da bir, e, güzel bir dua gönderelim. Evet, e, anneciğim hep dokuz Ocak'ta kutlardı benim doğum günümü. Babam ve bütün resmi kurumlar on Ocak'ta kutluyor. Ve ben dokuz Ocak'ı daha çok seviyorum çünkü annem hep öyle söyledi, hep annem öyle kutladı. O yüzden, e, benim için iki tane doğum günüm var. Biri dokuz Ocak, biri on Ocak. <laughs> E, tabii ki bugünden başlayarak doğum günümü kutlayan tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Hayatın bana verdiği bütün hediyeleri açık yüreklilikle kabul ediyorum ve, e, olan her şey için sonsuz minnet duyuyorum. Anladığınız üzere çiçekleri çok seviyorum ve bu kadar çiçekle aynı videoda olmak bana çok iyi geldi. Umarım izlerken size de çok iyi gelmiştir. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Nice güzel kutlamalı günlerimiz olsun.